Mîtîngekî gelekî bi coş, gelekî bi kêf û gelekî jî bi deng û bi tilîlî me pêk anî. Em ji vê derê wek komîteya amadekar, ser navê komîteya amadekar ji hemû kesên ku ked dan û ev mîtîng tertîp kirin re û ji hemû kesên ku beşdarî vî mîtîngê bûn em spasiyê xwe dikin. Bi rastî jî mîtîngekî gelekî girîng bû. Ji qada Amedê me dengê xwe gihand hemû cîhanê. Heçî kesê ku negihaştin, hevalên ku negihaştin Amedê jî me dîn ku li Tirkiyeyê jî li Kurdistanê jî bi dirûşmeya her der mîtîng, her der qada mîtîngê ye dengê xwe bilind kirin û ez bawer im ev mîtîng gihaşt armanca xwe. Ev mîtînga ku li dijî tecrîdê azadî diyar bû ku do bi hezaran bi milyonan kesan li dijî tecrîdê azadî xwestin. Em jî ji vê derê dîsa dengê xwe bilind dikin. Em dibêjin kî bira ev tecrîd rabe, bira deriyê Îmraliyê vebe û bira Birêz Ocalan muhetab bê girtin. Em spas dikin. Spas.
Evet, değerli basın mensupları, arkadaşlarımız, değerli halkımız, çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Zorlu sürecin en büyük ilacı barıştır. Barış içinde yapılması gereken her şey şu anda yapılıyor. Biliyorsunuz Kürt sorununun demokratik çözümü, Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılıp demokratik çözümün önünü açabilmek için bir miting çalışması yaptık. Bu miting çalışması 13 Ekim'de olacaktı ve biz 13 Ekim'e kadar sokak sokak, mahalle mahalle, ev ev çalışmalar yaptık. Yüzlerce komisyon oluşturuldu. Sadece Amed'de değil, Türkiye'nin her yerinde komisyonlar oluşturuldu ve çok ciddi bir emek harcandı. Ve biliyorsunuz ki bu miting başta başvurular yapılmasına rağmen yapılan çalışmalar neticesinde halk hareketinin ortaya çıkmasıyla birlikte provokatif bir yaklaşımla mitingin engellenmesi için yasaklama kararı çıkarıldı. Fakat bu yasaklama kararına rağmen halkımızın kararlı bir şekilde hem miting alanında bulunma hem çalışmaların devam ettirme noktasında çok ciddi bir kararlılık gösterdi. Bu bizim için çok çok önemlidir. Demokratik siyasetin olmazsa olmazı sokaklardır ve biz her zaman sokaklarda olacağımızı söylemiştik. Halkımız da bu kararlılığı gösterdi. Burada miting hazırlıklarında bulunan halkımız, örgütümüz her şekilde gereken çalışmaları yapmıştır, gerekli kararlılığı göstermiştir. Bu kararlılıktan dolayı bütün halkımıza teşekkür ediyoruz. Ve biz şunu da söylüyoruz. Bu yasaklama kararlarının temelinde şu vardır, provokatif bir yaklaşımdır. Halkımıza şunun için de teşekkür ediyoruz. Bu provokasyonlara gelmeyip demokratik haklarını çok net bir şekilde ortaya koydukları, kararlılıkla koydukları için teşekkür ediyoruz. Bütün halkımıza, bütün ülkeye, bütün dünyaya şunu söylüyoruz. Bu ülkede barış olmasa yaşam olmaz diyoruz. Ve tecrit kırılması için de özgürlüklerin gelmesi için, Kürt sorunun çözülmesi için yeniden adımlar atması gerektiğini söylüyoruz. Bütün halkımıza teşekkür ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, ben de yani bu mitinge karar verdiğimiz tarihten sonraki sürece ilişkin gerek İçişleri Bakanlığı'nın gerekse de valiliğinin, Diyarbakır Valiliğinin tutumuna ilişkin birkaç şey ifade etmek isterim. Yani biz miting başvurusu yaptığımız andan itibaren çok uzun bir süre önce Diyarbakır'da bir miting yapacağımızı Diyarbakır Valiliğine iletmiştik. Bildirimde bulunmuştuk. Bu bildirime ilişkin alındı belgesi almıştık. Ama çok uzun bir süre normal şartlar altında Diyarbakır Valiliği, Diyarbakır Emniyeti bizim yapmış olduğumuz birçok miting talepleriyle ilgili olarak çok kısa süre içerisinde bizleri davet eder, mitingin hangi şartlarda yapılacağını, düzenleme tertip komitesinin kimlerden oluşacağını, o günkü programa ilişkin bizleri çağırır ve bir takım görüşmeler yapardı. Fakat Diyarbakır Emniyeti çok uzun süre önce başvuruda bulunmamıza rağmen uzun süre bizimle iletişime geçmeyi tercih etmedi. Ta ki mitinge çok kısa bir süre kala Diyarbakır Valiliği mitingin yasaklanmasına ilişkin bir karar verdi. Bu kararın verildiği tarihte de biz bu mitingin hukuka uygun olduğunu, hukuka aykırı olduğunu, yasaya uygun olmadığını ifade ettik. Bunu ifade ederken Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına, Anayasa Mahkemesi kararlarına ve ülkenin iç hukukuna atfen bu yasaklama kararının hukuka uygun olmadığını ifade etmiştik. Şimdi ben şunu ifade edeyim. Yani Türkiye Avrupa Konseyi üyesi. Bu konseye bağlı olan Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi var. Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi Sayın Öcalan'a yönelik bu tecridi bir işkence olarak tanımladı. Keza Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2014 yılında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış olanlara dair bunların şartlı tahliye imkanlarına dair bir mekanizmanın oluşturulmasına dair 10 yıldır bir karar vermiş olmasına rağmen Türkiye bunu da yerine getirmiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vermiş olduğu kararında Sayın Öcalan'ın bu kadar uzun süre tutsak edilmesini, tutuklu bulundurulmasını da bir işkence olarak tanımladı. Şimdi dünyada eşi benzeri olmayacak bir şekilde olmayan başkaca bir örneği olmadığı halde Türkiye'de Sayın Öcalan üzerinde bir tecrit politikası ve mutlak iletişimsizlik politikası yürütüyor. <clears throat> Dünyada eşi benzeri yok. Başka tek bir örnek gösterilemez. <clears throat> Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararı verdiğinde Türkiye tecrit, İmralı, Sayın Öcalan kavramlarının suç olduğuna ilişkin bir şey söyledi mi? Hayır. CPT Sayın Öcalan üzerindeki bu tecritin <clears throat> işkence olduğunu ifade ettiği zaman Türkiye, iktidar, AKP, MHP, siz bu kavramı kullanamazsınız, bunu işkence olarak tanımlayamazsınız diye bir karşı koyuş şu oldu mu? Hayır. Şimdi biz tam da Sayın Öcalan üzerindeki <clears throat> bu tecritin hukuka uygun olmadığını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, <clears throat> Bakanlar Komitesi'ne, yine <clears throat> Avrupa Konseyi'ne bağlı olan İşkenceyi Önleme Komitesi'nin kararları kapsamında bunun gayri insani olduğunu, gayri hukuki olduğunu ifade etmemize rağmen, her ortamda bunu ifade etmemize rağmen maalesef bu kavramlar kullanıldığı zaman Diyarbakır Valiliğinden tutun, Diyarbakır Valiliği bünyesindeki Emniyet Müdürlüğü bu kavramları adeta ya lanetlenmiş, suç olarak addeden bir yaklaşım içerisinde. Nitekim dün de eş başkanlarımız tam da bu tecritin son bulması gerektiğini, <clears throat> dünyada eşi benzeri olmayan bu işkence sisteminin son bulması gerektiğini, buna bağlı olan savaşın durması gerektiğini, son bulması gerektiğini, Sayın Öcalan'ın maruz kaldığı bu işkence sisteminin son bulmak suretiyle barışın, demokrasinin, özgürlüklerin, yeni bir toplumsal sözleşmenin yapılması için büyük bir, yani çok kıymetli bir durum olduğunu, işkence yöntemi olan bu tecritin kalkması durumunda, İmralı kapılarının açılması durumunda Türkiye'de barışın, özgürlüklerin, yeni, yani toplumsal barışın tesisi konusunda büyük adımların atılabileceğini, büyük kapıların aralanabileceğini eş başkanlarımız da ifade etti. Fakat devletin bir memuru olan bir emniyet yetkilisi adeta kendisini yargının yerine koymak suretiyle eş başkanlarımızın konuşmasına müdahale ederek hangi cümlelerin, hangi kavramların suç olduğuna bizzat kendisini mahkeme yerine koymak suretiyle, yargı yerine koymak suretiyle müdahale ederek, mikrofonla, hoparlörle bastırmak suretiyle eş başkanlarımızın ve Sayın Öcalan'ın avukatının konuşmasına müdahale etmiştir. Müdahale etme hakkı yok. Kendisini yargı yerine koyan birinin, eş başkanlarımızın, oradaki konuşmacı arkadaşlarımızın konuşmasına müdahale etme hakkı <clears throat> yasal olarak da hukuken de anayasal olarak da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları çerçevesinde de mümkün değil. Ama tabii yargının bittiği, tamamen araçsallaştırıldığı, iktidarın, AKP-MHP iktidarının tamamen güdümünde olan ve talimatla çalışan bu yargı sistemi ortada olmadığı için bir kolluk görevlisi kendisini yargı yerine koymak suretiyle arkadaşlarımızın ifade özgürlüğünü, toplanma özgürlüğünü, gösteri hakkını, basına, partimizin siyasetine dair açıklama yapmasına engel olmaya çalıştılar. Siyasi parti faaliyetlerine engel olmaya çalıştılar. Bunun suç olduğunu sizler aracılığıyla da ifade etmek istiyorum ve bununla ilgili partimiz de, bizim hukuk komisyonumuz da dün eş başkanlarımıza müdahale eden, konuşmalarına müdahale eden, ifade özgürlüğünü ortadan kaldırmaya çalışan, bir partinin toplanma özgürlüğüne müdahale eden, gösteri hakkına müdahale eden bu yaklaşımın suç olduğunu ve bununla ilgili suç duyurusuna konu edeceğimizi burada belirtmek istiyorum. Peki Diyarbakır Valili bu yasaklama kararını alınca ne diyordu? Aldığımız duyumlara göre Diyarbakır'da tehlikeli bir takım, yani topluma dönük tehlikeli bir takım sonuçların ortaya bileceğine ilişkin duyumlar aldık diyordu. Peki siz kentin bütün her tarafını kapatmanıza rağmen, giriş çıkışları kapatmanıza rağmen, on binlerce, yüz binlerce insanın toplanmasını engellemelerinize rağmen Diyarbakır'ın bütün ilçelerinde, bütün merkez ilçelerinde, dış ilçelerinde giriş çıkışları kapatmanıza rağmen, dışarıda onlarca, binlerce kolluk kuvvetini destek mahiyetine çağırmanıza rağmen, o kamuoyuna vehamet arz edici, vahim olarak çok soyut, somut iz, emarenin, somut hiçbir gerekçenin olmadığı bu yasaklama kararının akabinde dün yapılan bu yürüyüşün, yapılan toplantının, gösterinin sonucunda ne oldu? Tek bir insanın burnu kanadı mı? Bu topraklarda tek bir toplumun yaşamına, güvenliğine yönelik tek bir tehdit oldu mu?
Tek bir sorun çıktı mı kolluk görevlilerinin bütün provokatif yaklaşımlarına rağmen, basına yönelik sert tutumuna, işkenceye tutumlarına rağmen, gözaltılara rağmen, kolluk görevlilerinin bütün provokatif yaklaşımlarına rağmen Diyarbakır halkı tamamen sükunetini korumak suretiyle dün etkinliğimizi gerçekleştirebildik. Son olarak şunu söyleyeyim. Yani <clears throat> yıllardır bu tecriti, Sayın Öcalan üzerinde bu tecriti yürütüyorsunuz. İşkence sistemini uyguluyorsunuz. Avukatlarıyla, ailesiyle iletişimi engelliyorsunuz. Haberleşme hakkını ortadan kaldırıyorsunuz. Sağlık hakkını, en önemli haklardan biri olan sağlık hakkını ihlal ediyorsunuz. Bütün bunlara karşı biz bunların hukuka aykırı olduğunu ifade ediyoruz. Fakat buna karşı baskı, buna karşı ifadeleri engellemek dışında başka bir şey yapmıyorsunuz. Ne oldu peki? 4 yıldır Sayın Öcalan'dan hiçbir şekilde haber alınamıyor. Tecrit uyguladınız. Ne oldu bu ülkede, neyi çözdünüz? Bu ülkeye barışı mı getirdiniz? Bu ülkeye demokrasiyi mi getirdiniz? Bakın, tamamen Sayın Öcalan üzerinde bu mutlak iletişimsizlik halini sürdürmekle, bu tecrit politikasını sürdürmekle savaşta ısrar ettiniz. Kürt sorunun çözümsüzlüğünde ısrar ettiniz. Ne oldu? Bütün bu ülkenin kaynaklarını savaşa harcadınız. Bu ülkenin işçilerini, emekçilerini, çiftçilerini açlığa mahkum ettiniz, yoksulluğa mahkum ettiniz. Ne oldu? Ekonomik krizlere boğdunuz. Ekonomik krizlere mahkum ettiniz. Bugün yani Dünya Adalet Endeksinde, Dünya İfade Özgürlüğü Endeksinde, Demokrasi Endeksinde, Ekonomi Endeksinde dünyanın sonlarında yer alıyorsunuz. Sonlarında. Neymiş? Demek ki tecrit bir çözüm değil. Biz tam da dün ve daha önce ve bundan sonra da bu ülkede tecrit kalkmadığı sürece, Sayın Öcalan özgür kalmadığı sürece, Sayın Öcalan bu ülkede hem bu ülkede hem bu ülke dışında barışın, halkların bir arada eşit, özgür bir şekilde yaşaması konusundaki etkisini, aktör olma durumunu dikkate almadığı sürece siz hem içeride hem dışarıda, hem iç politikada hem dış politikada bir çıkmaza girmekten kurtulamazsınız. Sayın Öcalan'ın hem Türkiye içinde hem Rojava bölgesinde oradaki halkın üzerindeki etkisini, karar alma süreçlerindeki rolünü herkes bilir. Dolayısıyla siz iç ve dış politikanızı değiştirmek istiyorsanız, savaşın sonlanmasını, İçeride ve dışarıda barışın, Türkiye'de ve Orta Doğu'da barışın tesis edilmesini istiyorsanız bu tecritin kalkması gerekiyor. Kürt sorunun demokratik yollarla çözümünün sağlanması gerekiyor. Öyle el sıkışmakla, bilmiyorum farklı bir hava, farklı bir algı yaratmakla olmuyor bir işler. Siz bir mitingi yasaklamakla, siz yargının, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, uluslararası bütün mekanizmaların hukuka uygun bulduğu kavramlara bile tahammül edemiyorsanız siz bu ülkede barışı tesis edemezsiniz. O nedenle diyoruz, biz dün itibariyle alınmış olan bu yasaklama kararının belirttiğim çerçevede meşru olmadığını, hukuka aykırı olduğunu, hukuka aykırı olması hasebiyle de halkımızın bu yasaklama kararına rağmen bu yasaklama kararının hukuka uygun olmadığına olan inancından dolayı sahiplendi, çıktı, sesini, sözünü kurdu ve muhatabın bu sorunun nasıl çözülmesi gerektiğini ve bu sorunun çözülmesi sürecinde de muhatabın kim olduğunu bütün Diyarbakır sokaklarında, Diyarbakır dışında da Türkiye ve Kürdistan'dan gelen bütün halkımız tek bir şeyi ifade etti. Bu sorun çözülmelidir. Bu sorun çözülürken de muhatabımız Sayın Öcalan'dır. Bunu hepimiz kabul etmek zorundayız. Teşekkür ederim. Soru.